Cumhuriyet'in yüzüncü yılı münasebetiyle tertiplemiş olduğumuz bu hayır yemeğine öncelikle hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Soma Şubesi yönetimi yüzüncü yıl münasebetiyle önce bir lise arası Atatürk ve Cumhuriyet konulu bir bilgi yarışması tertiplemiştik. Sayın Kaymakamımızın destekleriyle yine ilköğretim öğrencileri arasında düzenlenen bir satranç turnuvasına sponsor olduk. Çok güzel bir etkinlik gerçekleşti. Bugün de siz değerli dostlarla Cumhuriyet'in yüzüncü yılı anısına, Atatürk ve silah arkadaşlarının ruhuna bir yemek hayrında bir araya geldik. Bu faaliyetler yüzüncü yıl nedeniyle gerçekleşen faaliyetler önümüzdeki günlerde de devam edecek ve iki bin yirmi üç yılında sürpriz bir etkinlikle tamamlamayı planlıyoruz. Evet, değerli misafirler, kimsesizlerin kimsesi olan Cumhuriyetimizin yüzüncü şeref yılını hep birlikte kutluyoruz. Bugün herkesten daha onurlu, herkesten daha gururluyuz. Çünkü yoktan var edilen bir milletin, küllerinden doğan bir milletin evlatlarıyız biz. Eşine zor rastlanan bir kurtuluş savaşının sonucunda dünyaya örnek olacak bir kuruluş destanı yazan ve gencecik bir cumhuriyeti yüzüncü yıla erdiren kahraman bir milletin torunlarıyız. Bugün her zamankinden daha gururluyuz, daha onurluyuz. Çünkü dünyaya örnek olmuş birçok devrimi çağdaş dünyadan önce gerçekleştiren Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Atatürk'ün evlatlarıyız biz. Özellikle kadınlarımıza seçme ve seçilme hakkını ilk veren devlet olmasının onurunu taşıyoruz. Gerek iktisadi, gerekse birçok alanda gelişmeye sebebiyet veren devrim niteliğinde çalışmaları tam yüz yıl önce yapmış ve çağdaş Türkiye'nin temelini atmış böyle bir ülkenin evlatları olmanın gururunu yaşıyoruz. Ve bugün her zamankinden daha çok onurluyuz. Tam bir cadı kazanına dönmüş İslam coğrafyasında her tarafta kan ve gözyaşının hakim olduğu Arap Yarımadası'nda örnek olacak ve dünyada barış unsuru sayılan Türkiye Cumhuriyeti'nin gururlu evlatlarıyız.
İslam'ı yaşayan ama din ile devlet işlerini ayırmayı başaran nadir bir ülkenin de onurunu taşıyoruz. Onun için huzurluyuz, onun için mutluyuz, onun için laik cumhuriyet için sonuna kadar mücadele etmeye de kararlıyız. İşte bu duygu ve düşünceler ile yüzüncü şeref yılını kutladığımız Cumhuriyetimizin bize armağan eden Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi, gazilerimizi huzurlarınızda bir kez daha şükran ve minnetle anıyorum. Allah bu milletin üstüne kutup yıldızı gibi parlayan Atatürk sevgisini ve kimsesizlerin kimsesi olan Cumhuriyetimizi başımızdan eksik etmesin diyor. Vicdanı hür, irfanı hür nesiller olarak daha nice yıl dönümlerini birlikte kutlamayı diliyorum. En derin sevgiyle hepinizi selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. İştirak etmiş olduğumuz şu cemiyetimizi sen hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Ya Rabbi yüzüncü yılını kutlamış olduğumuz cumhuriyetimizi sen ilelebet payidar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen yine bu cumhuriyeti bizlere miras olarak bırakan geçmişlerimizin cümlesine rahmetinle muamele eyle inşallah. Ya Rabbi sen bu cennet vatanı bizlere miras olarak bırakan Çanakkale'den Kurtuluş Savaşı'na, Sakarya Meydan Muharebesi'nden Malazgirt'e kadar canlarıyla, mallarıyla bedeller ödeyen tüm şehitlerimize, gazilerimize ve hassaten Cumhuriyetimizin banisi olan Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşlarının makamlarını âli eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen milletimizin varlığını ve birliğini daim eyle. Bizim birliğimizi bozmaya çalışan harici ve dahili düşmanların tuzaklarını üzerimizden bertaraf eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen bu cemiyetin organize edilmesinde emeği geçenlerden razı ol. Vakitlerini ayırarak buraya iştirak eden cümle kardeşlerimizin geçmişlerine de rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Günümüzü, cemiyetimizi hayır eyle. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Hepinize teşekkür ediyorum.